Herkese merhaba. Benim arada sırada canım ne isterse onunla ilgili video çekip paylaştığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok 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 basit ama çok lezzetli ve çok hafif bir granola tarifi yapacağız. Biliyorsunuz genelde granola tariflerinde pekmez ve bal oluyor ama ben bunların pişmesinden çok rahatsız oluyorum. Hiç sağlıklı değil. Bu tarifte pekmez ya da bal yok. Tatlılığını nereden alıyor? Tatlılığını muzdan alıyor. Şimdi göreceğiz. Hadi hep beraber tarife geçelim.
Malzemeleri tanıtabiliriz. Burada iki tatlı kaşığı tarçınımız var. Burada iki yemek kaşığı erimiş Hindistan cevizi yağı. Burada iki buçuk su bardağı yulaf var. üç tane olgunlaşmış orta boy muz ve bir su bardağı çiğ badem. Bademleri güzelce rondomuzdan geçiriyoruz. Muzları da güzelce bız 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 yapıyoruz. Bende yağlı kağıt bitmişti. Sizde yağlı kağıt olursa iyi olur. Önce yulafları güzelce tepsime aldım. Üzerine bademleri koydum. Köpek havlıyor. Tarçını üzerinde gezdirdim. Şimdi ne geliyor? Muz. Muzumu koydum. Sıyırmak önemli. En son Hindistan cevizi yağımı da gezdirdim. Şimdi bir güzel pıçık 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 yoğuruyoruz. Hadi bakalım. Evet, güzelce tepsime yayıyorum. Tabii siz şeyi unutmayın. Fırını önceden yüz altmış derecede ayarlamayı. Bu önemli bir ayrıntı. Granolamız fırına giriyor. on beş dakika boyunca pişecek. Sonra açıp karıştırıp tekrar fırına koyacağız. on beş dakikanın sonunda fırınımı açtım. İlk başta biraz dibini kazımak gerekebilir. Bu ilk aşama olduğu için böyle. Diğer aşamalarda çok daha rahat karıştıracaksınız. Bakın iyice kazıyıp karıştırıyorum. Bu ayrıntı çok önemli. Yağlı kağıt kullananlar bence bu sıkıntıyı yaşamayacaktır. Şimdi güzelce düzleştiriyorum ve tekrar fırına koyacağım. beş dakika sonra tekrar açıp karıştıracağım. Bakın şimdi çok daha rahat karışıyor. Yine güzelce karıştırıyorum. Yine dibini kazımam gereken yer varsa kazıyorum. Ve fırına geri kapatıyorum. Bir beş dakika daha. Evet. Son kez şöyle bir karıştırıyorum. Kurutmak için yapıyoruz bu işlemi. Fırına son beş dakika ve bitti.
Bakar mısınız, hazır. Şimdi alıp bunu soğutalım. Evet. Bu renk yeterli olacaktır. Soğumaya bırakıyorum granolamı. Soğuyan granolayı kavanoza alıyorum. Kafası karışanlar için toplamda otuz dakika pişiyor. İlk on beş dakika dokunmuyorsunuz. Sonra üç çarpı beş dakika şeklinde. İşte kavanozum hazır. Mutlaka dolapta saklayın. Şu güzelliğe bakar mısınız? Diyette olanlar dört yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı granola. İçinde zaten sağlıklı yağlarımız, meyvemiz, tarçınımız, her şey var. Ama diyet yapmıyorsanız, sadece sağlıklı beslenmeye çalışıyorsanız bence biraz meyve eklemekte sakınca yok. Afiyet olsun, hoşça kalın.